Şu an Adana'da olan Kültür Yolu Festivali kapsamında bizler burada hem yaşayan atölyelerimizde workshoplar yapıyoruz hem de gelen ziyaretçilerimizi burada sergi salonumuzu gezdirip bura hakkında bilgiler veriyoruz.
E, Katılımcılarımız çok iyi. Bugünlerde yani bayağı gelen arkadaşlarımız var. Devamlı gelip burada workshop yapıyoruz. E, Festival kapsamında ahşap oymacılığa ilgili çoktur.
Festival kapsamında olan atölyelere katılım gösteriyorum. Ahşap oyma atölyesine katıldım. Çünkü merak ettim ve çok hoş bir ortamı var. Güzel görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum.
Yapılan etkinliklerden çok memnunum. Olabildiğince de katılmaya çalışıyorum. Şu anda da buradayız. Teşekkür ederim.
Kültür Yolu Festivali'nde de bayağı yoğun ilgi var dokumaya. Gelenler çok beğeniyorlar, çok ilgi gösteriyorlar. Burada workshoplar yaptık. Çarpana dokuma da yapıyoruz aynı zamanda kumaş dokumanın haricinde. Çarpanaya da çok ilgi oldu. Öğrenciler çok beğendiler. Gelen öğrencilerimize de bileklik yaparak onları mutlu ettik. Genel olarak da yoğun ilgi dokuma atölyesine var yani.
Adana Kültür Yolu kapsamında atölyemizde workshoplar yapıyoruz. Buraya çok yoğun ilgiler görüyoruz. Bu şekilde insanlara yaptığımız sanatı tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz.
Şu an bulunduğumuz yer Adana Olgunlaşma Enstitüsü'ne Baltepe Bağ Kültür Sanat Merkezi'nde bulunmaktayız. Burada yapılan çalışmalarımız geçmişten gelen ürünlerimizi, geleneksel sanatlarımızı geçmişten geleceğe taşımak amacıyla çalışmaktayız. Ve Kültür Yolu Festivali kapsamında da kurumumuzdaki tüm çalışan atölyelerimize atölye çalışmaları yapılmakta ve çok büyük talep görmektedirler.
Şehrimize de şeref veren cinler, periler padişahı. Ve şimdi de bayanlar baylar, işte o büyük en gelip çattı.
Gün olur döner elbet şu devran, ödeşme zamanı gelir elbet.
On bir.
O kadar oldu mu? Ben de her gün etrafı odasını gösteriyorum.
Hershey's. Amerikalısınız. Evet, Amerikalıyım. Amerika'da bir kuzenim var. Öyle mi? Felix.
Yolda bunlardan çok fazla göremezsiniz.
Londra'dan mı gelmiştiniz?
Evet. üç yüz kırk kilometre yol yaptım. İki saatten bile kısa sürdü.
Müzik benim eh, yolum oldu aslında. Benim terapi yolum oldu.
Nerede? Nerede gösterdiği vahşette? Bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, hiç yoksunu, sırtlan kümesi.
Elimi uzatsam, tutsam, götürsem, gözlerine baksam, gözlerine.
Resimler, heykeller, mimari yapılar, bezemeler, yazıtlar, gündelik yaşam objeleri.
Tesadüfen ortaya çıkan kalıntılar bulunuyor ve bulunan bu kalıntıları kurtarma kazılarıyla ortaya çıkarıyoruz.
Arkeoloji ne kadar bir kazı bilimi olsa da restorasyon da buna yardımcı olan bir e, alanlardan biridir.
Restoratör ne demek? Önce ondan küçücük size bahsetmem gerekiyor. Geldi bana ama
Belki ben çözdüm.
Bence de o böyle.
Sen gelsin eskiden kalma.
<laughs> Pekala o zaman. O da geliyor. Televizyon izlemiyoruz, ne yapıyoruz? Ders çalışıyoruz. Bak nereye gitti gördün mü? Nasıl görmedin ya? Sen okulda da dikkat etmiştin değil mi?
Merhaba arkadaşlar.
Hadi sen de bizimle dans et, öğren eğlen bize ikram et.
Dünya için değerli, düşünmenin önemi, sundu bize bilgiyi.
Mahallenin muhtarı gibisin. Geçen seneden beri her gün burada hiç ayrılmıyor ya. Vallahi akraba olduk bununla.
Sen hiç görmedin, su vermeye benzedik. Plastik çiçeklere hiç görmedin. Sen hiç görmedin, dans ettik durmadan, kırık camlar üstünde. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımla ben unutuyorum. Olacaklar sensiz olsun, daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun, daha durmam boşluklarında ben unutuyorum.
Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış, yok kimsesi, kimsenin, hiç kimsenin. Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış, bitti, bitti, bitti kelimelerin. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Buyursunlar. Olacaklar sensiz olsun, daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun, daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kalamadık Emre abi. Hazırız değil mi beraber? Hoşça kal. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun, daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Unutuyorum. Unutuyorum.